Müzakerelerin içeriği değişir mi? Ata Atun. Müzakerelerin içeriği değişir mi? Kıbrıs Rumları, müzakereler Crans Montana'da koptuğu yerden başlasın diye büyük mesai harcamaya başladı. Akıllarına gelen her kapıyı çalıp, aman ne olur Türklere baskı yapın, gelip müzakere masasına otursunlar, diye yalvaran komşularımız adanın mutlak sahibi ve yönetici olma hezeyanı ile Crans Montana'da neleri kaybettiklerini yeni yeni fark ettiler ve bundan dolayı ağlıyorlar. Rum lider Hristodulidis Ocak ayı sonunda güya Kıbrıs Türklerine yönelik, uluslararası hukuka aykırı olarak bin dokuz yüz altmış dört ve bin dokuz yüz yetmiş beş yıllarında gasp ettikleri haklarımızın bir kısmını iade eden bir açılım yaptı. Sırf gözümüzü boyasın ve masaya oturalım diye. Rum lider Hristodulidis'in, iki bin on yedide Crans Montana'da müzakerelere Dışişleri Bakanı olarak katılan ve Helen milliyetçiliğinden dolayı da Kıbrıs Türklerine herhangi bir hak vermeme çabası içinde müzakerelerin çökmesine neden olan kişi olduğunun unutulması mümkün değil. Aynı kafadaki Rum yöneticiler son elli yıldır egemenliği paylaşmamak ve Kıbrıs Türklerini devlete ortak etmemek için müzakereleri ucu açık sürdürerek sonuçsuz bıraktılar. Bu uğurda da her tür siyasi hatayı yaptılar. Şimdi de on dört maddelik, başık sonu olmayan, ciddi ve elle tutulur bir içeriği bulunmayan bu paket ile Kıbrıs Türk'ünü kandırmaya ve masaya çekmeye çalışıyorlar. bin dokuz yüz altmış dörtte ve bin dokuz yüz yetmiş beşte el koydukları, kasten kaybettirdikleri gömleğimizi şimdi güya buldurup, Kıbrıs Türklerini yanlarına çekmeye çalışıyorlar. Paketin içinde yer, vatandaşlık başvurularını inceleyeceğiz, cümlesinin içi boş, ucu açık. Müzakereleri son elli yıldır sonuç alınmayacak şekilde sürdürdükleri gibi, vatandaşlık başvurularını da binbir bahane ile elli yıl daha sürdürecekler ve sonunda sonuçsuz kalacak bu başvurular. Bu başvuruların hakça verilebilmesi için öncelikle Hristodulidis'in Tassos Papadopoulos döneminde iki bin yedi yılında alınan Rum Yönetimi Bakanlar Kurulu kararını iptal etmesi gerekiyor. Halen geçerliliğini koruyan bu karar içeriğince özellikle, Kıbrıs Türk'ü bir kişi ile evlenmiş Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı bir kişinin, bu evlilikten doğmuş olan çocuklarının kimlik sorununun çözülmesinin mümkün olmadığı açık ve net. Rum Bakanlar Kurulu'nun bu kararı, karma evlilikler değil, sadece ve sadece Kıbrıs Türkleri ile evlilik yapan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının çocuklarına yönelik. İnsanlığın yüz karası tam bir insanlık dışı karar. Rumların bu içi boş, sahte on dört maddelik bir paketi açıklamaları yukarıda da söylediğim gibi tam bir göz boyama ve imaj tazeleme operasyonu. Crans Montana'da müzakere masasını yıktıklarının unutulmasını ve gözlerden silinmesini istiyorlar.
Buna ilaveten Kıbrıs Türklerinin A B'ye karma evliliklerden doğan çocukların hakları ile ilgili yaptıkları hukuksal başvuruları durdurmayı ve de Birleşmiş Milletler'e de Kıbrıs adasında çözümü yıkan değil isteyen tarafız mesajını vermeye çalışıyorlar. Ataları olmasa da Bizans'ın kırlı ve çıkarcı politikalarını benimsemişler. Her yerde, her konuda bu çirkin politikalarını sürdürüyorlar. O arada, Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin kişisel temsilcisi Maria Angela Holguin Cuellar'ın müzakerelerde ortak bir zemin olup olmadığını tespit edebilmesi için beş nokta beş ayı kaldı. Günler ve haftalar su gibi akıp gidecek. Atlantik İttifakı'nın Kıbrıs Türklerine ve Türkiye'ye yapacakları tüm baskılara rağmen günün sonunda kişisel temsilci Maria Cuellar, ortak bir zemin bulamadığını açıklayıp, kişisel temsilci şapkasını çıkarıp memleketine geri dönecek. Büyük bir olasılıkla Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi ve Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri de federasyon içerikli müzakereleri başlatmak için yeni bir girişim yapmayacak ve Rumlar ve A B istese de istemese de müzakerelerin kulvarı, içeriği değişecek. Profesör Doktor Ata Atun, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Politik Danışmanı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhuriyet Meclisi birinci Dönem Milletvekili.
Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Bir Ankara gazetesinde çıktı bunlar. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla. Bir Ankara gazetesinde fotoğrafı yanında Amiral Williamson'un. altmış altı santimetre karede gülüyor. Ağzı kulaklarında Amerikan amirali. Amerika bütçemize yüz yirmi milyon lira hibe etti. yüz yirmi milyon lira Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala. Evet, vatan hainiyim. Siz vatanperverseniz, siz yurtseverseniz ben yurt hainiyim. Ben vatan hainiyim. Vatan çiftliklerinizse, kasalarınızın ve çek defterlerinizin içindekilerse vatan. Vatan şose boylarında gebermekse açlıktan. Vatan soğukta it gibi titremek ve sıtmadan kıvranmaksa yazın. Fabrikalarınızda al kanımızı içmekse vatan, vatan tırnaklarıysa ağalarınızın, vatan mızraklı ilmühalse, vatan polis copuysa, ödeneklerinizse, maaşlarınızsa vatan. Vatan Amerikan üsleri, Amerikan bombası, Amerikan donanması topuysa, Vatan kurtulmamaksa kokmuş karanlığınızdan ben vatan hainiyim. Yazın. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala.
Rogg Nok Sanal Hafıza Bölümü Haber Servisi. E-posta ile gönderilen veya direkt web sitesine yayınlanması için gönderilen yazı, fotoğraf gibi tüm demokratik protesto, bilgi, haber, yorum ve sosyal siyasal içerikli paylaşımlar Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın Madde yirmi beş, Düşünce ve Kanaat Hürriyeti. Madde yirmi altı, Düşünceyi Açıklama ve Yayma Hürriyeti kapsamında web sitemizde yapılmıştır. Kişisel veya kurumsal demokratik düşünce ve kanaatlerimiz engellenmesi ve veya şiddet baskı altına alınması, bu nedenle yazar olan biz hakkımızdaki veya kullanıcıların kullandıkları web sitesindeki yayınlanan haberler dolayısıyla olası her türlü antidemokratik yasal girişimi, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi kapsamında, her türlü yasal haklarımız saklı kalmak üzere, peşinen reddederiz.